Azerbaycan ordusunun Hocalı'nın Ferruh köyünü işgalden kurtardığı ve tamamen kontrol altına aldığı kesinleşti. Bakü televizyonunda yer alan haberde, Ferruh köyünün artık Azerbaycan ordusunun kontrolü altında olduğu açıkladı. Hocalı rayonunun Pirler kentine bağlı olan Ferruh köyü, 44 günlük Karabağ Savaşı'ndan sonra askeri harekatla kurtarılan ilk köy olmuş oldu. Rusya Savunma Bakanlığı, Azerbaycan ordusunun 10 Kasım Anlaşması zamanındaki sınırlara dönmesini isterken, Azerbaycan tarafı Rusya'nın bu talebini reddetti. Sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan'da yasa dışı Ermeni silahlı grupların üyeleri arasında memnuniyetsizlik arttı. Ermeni tarafından personel eksikliği nedeniyle sivillere silahlar dağıtılırken, kabul etmeyenlerin zorla silah altına alındığı kaydedildi. İşgal altındaki Hankendi'de ayrılıkçı teröristlerin genç ve yaşlıları da silah altına aldığı kaydedildi. Silah altına alınan kişilerin Askeran bölgesinde kurulan kontrol noktalarına yerleştirildiği, kontrol noktalarının eksikliği nedeniyle silahlı gruplar arasında hastalanmaların arttığı ve kayıplar yaşandığı kaydedildi. Azerbaycanlı hukukçu Alsagar Memmedli, Bayraktar TB2'nin Ferruh köyündeki Ermeni teröristlerin birliklerine 4 darbe vurduğunu belirterek, şu anda, Rus Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığı, durumu çözmek ve birlikleri eski konumlarına geri döndürmek için önlemler alıyor. Azerbaycan tarafına askerlerini çekmesi için bir çağrı gönderildi. Rusya'nın açıklaması bardağı taşıran son damla oldu. 22 Şubat'ta imzalanan ve karmaşık olmayan Azerbaycan Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu arasındaki müttefik etkileşim bildirgesinin birinci maddesi bu açıklamayı yapanların dikkatine sunulmalıdır. İttifak bildirgesinin birinci maddesi, Rusya Federasyonu ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ilişkilerini müttefik ilişkilere, bağımsızlığa karşılıklı saygıya, devlet egemenliğine, toprak bütünlüğüne ve devlet sınırlarının dokunulmazlığına ve ayrıca birbirlerinin ilişkilerine müdahale etmemeye dayandırdığını belirtir. Bu durumda Rusya, Azerbaycan'ın bağımsızlığını, devlet egemenliğini ve toprak bütünlüğünü gölgeleyen ifadeleri nasıl kullanabilir? Barış güçlerinin sorumluluk alanı ve sözde Dağlık Karabağ Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri terimlerini, müttefik olarak gördüğü ülkenin toprak bütünlüğünü baltalamak için nasıl kullanabilir dedi. Öte yandan İslamabad'da düzenlenen 48. İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırganlığının sonuçlarıyla ilgili siyasi, ekonomik ve kültürel konulara değinen 4 karar kabul edildi. Alınan 4 kararda, Ermenistan Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Cumhuriyeti'ne karşı saldırganlığının sonuçlarının tasfiyesi, Azerbaycan Cumhuriyeti'ne ekonomik yardım sağlanması, kültür ve kültür anıtlarının tahrip edilmesi, Ermenistan'ın saldırganlığı sonucu Azerbaycan topraklarında İslam kültürü ile ilgili tarihçesi ve Hocalı katliamı kurbanlarıyla dayanışma yer aldı.
Yayınlanan bildirgede, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki silahlı çatışmanın sona ermesinden duyulan memnuniyetin dile getirilirken, kurtarılmış toprakları restore etme ve ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin bu topraklara geri dönüşü için koşullar oluşturma çabalarında Azerbaycan hükümeti ve halkına destek ifade edildi. Ermenistan'ın saldırgan söylemine, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini sorgulayan bu ülkenin faaliyetlerine son verilmesi, egemenliğe karşılıklı saygıya dayalı devletler arası ilişkiler kurulması ve toprak bütünlüğünün sağlanması çağrısında bulunulurken, dört kıtayı temsil eden 57 devlet adına kabul edilen bu hükümler, uluslararası toplumun Azerbaycan Cumhuriyeti'nin 44 günlük vatanseverlik savaşının askeri ve siyasi sonuçlarına ilişkin algısını tam olarak yansıtmaktadır denildi. Toplantıda, örgütün Azerbaycan tarafından önerilen temel ilkeleri tam olarak desteklediği ve bunları iki devlet arasındaki ilişkilerin kurulmasının temeli olarak kabul ettiği teyit edildi. Toplantıda alınan kararda, özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin Ermenistan'a karşı diplomatik ilişkilerden vazgeçme, ekonomik işbirliğini kısıtlama veya reddetme gibi önlemler uygulayabileceği vurgulanıyor. Çatışma sırasında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycanlı sivillere karşı yaptığı eylemler askeri ve insanlığa karşı suç olarak kabul edilir ve sorumluları cezalandırılır. Çatışma sırasında Azerbaycanlılara karşı askeri ve insanlık dışı suçlar işleyen kişilerin Azerbaycan karşıtı propagandanın, ulusal nefret tezahürlerinin önlenmesi ve ayrıca bu suçları işleyenlere karşı etkili soruşturma ve cezai tedbirlerin alınması için çağrı. Vandalizm ve barbarlığın tezahürü olarak nitelendirilen kültürel miras örneklerinin tahrif edilmesi ve çalınması da dahil olmak üzere İslami kültürel ve tarihi miras örneklerinin yağmalanması, tahrip edilmesi ve hakaret edilmesi kınandı. İslam İşbirliği Teşkilatı üye devletlerine ve tüm dünya toplumuna, Ermenistan'ı Azerbaycan'ın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tanımaya ve saygı duymaya zorlamak için mümkün olan tüm siyasi ve ekonomik etki araçlarını kullanmaya çağrıda bulunulmaktadır. Bu tür tedbirlerin, diğer hususların yanı sıra, Ermenistan ile diplomatik ilişki kurmayı reddetmenin yanı sıra bu ülke ile ekonomik işbirliğini kısıtlama veya reddetmeyi içerdiği vurgulandı. Azerbaycan topraklarının işgali sonucunda meydana gelen zarardan Ermenistan'ın sorumluluğu tespit edilmiş olup, Azerbaycan'ın bu konuda yasal tedbirlere başvurma niyetlerinin meşruiyeti de kabul edilmiştir. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi devletler, Ermenistan'ın bu ülkenin Azerbaycan Cumhuriyeti'ne ve halkına karşı izlediği saldırgan politikasına bir kez daha objektif bir siyasi ve hukuki değerlendirmede bulundular denildi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta çatışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Herson'da ilerleyen Ukrayna ordusu Rusya'ya ait topçu bataryasını ele geçirdi. Herson hattında ilerleyen Ukrayna ordusu ayrıca Mikolayev'de ilerleme kaydederken, çok sayıda Rus aracını ele geçirdi. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Doğu Hava Komutanlığı birliklerinin Slobozhanski yönünde Rus ordusuna ait bir Su-34 savaş uçağını düşürdüğünü açıkladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko, geçici olarak işgal edilen bölgelerdeki herhangi bir sahte referandumun hiçbir yasal sonucu olmayacağını, dünyadaki hiçbir ülkenin Ukrayna'nın uluslararası kabul görmüş sınırlarının zorla değiştirilmesini tanımayacağını açıkladı. Sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin Rusya'ya katılımına ilişkin olası bir referandumun bir öneminin olmayacağını belirten sözcü, bunun yerine Rusya, uluslararası toplumdan küresel izolasyon uçurumuna düşüşünü hızlandıracak daha kararlı bir yanıt alacak dedi. Birleşmiş Milletler Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'da en az 1119 sivilin hayatını kaybettiğini, 1790 sivilin yaralandığını, saldırıların ardından 3.821.049 mültecinin komşu ülkelere geçtiğini bildirdi. Açıklamada, 24 Şubat 26 Mart'ta yarıdan fazlası Polonya'ya olmak üzere Ukrayna'dan 3.821.049 mültecinin komşu ülkelere geçtiği belirtildi. Komşu ülkelerden en çok Polonya'ya, Romanya'ya, Moldova'ya, Macaristan'a ve Slovakya'ya mültecinin geçtiği aktarılan açıklamada, Donetsk ve Luhansk bölgelerinden 21-23 Şubat'ta 50.000 kişinin Rusya'ya geçiş yaptığı kaydedildi. Ukrayna'dan komşu ülkelere giden mültecilerin yüz binlercesinin buradan diğer Avrupa ülkelerine geçtiği biliniyor. Öte yandan, Birleşmiş Milletler'ine bağlı Uluslararası Göç Örgütü, Ukrayna içinde de 6,5 milyon sivilin yerinden edildiğini, böylelikle komşu ülkelere geçen mültecilerle birlikte yerinden edilen Ukraynalıların toplam sayısının 10 milyona ulaştığını bildirmişti. Sivil kayıpların çoğunun, ağır topçu ve çok namlulu roketatar sistemlerinden yapılan bombardımanlar ve hava saldırıları dahil olmak üzere geniş bir etki alanına sahip patlayıcı silahların kullanılmasından kaynaklandığı ifade edildi.